1, 2, 3.
Deprem bilincinin oluşturulması noktasında da çalışmalar yapıyoruz. Silivri Belediye'miz ekipleri olarak hazır bir ekibimiz var, tecrübeli bir ekibimiz var. 175 bin tane hemşerimizi deprem konusunda bilinçlendirme çalışmaları yaptık. Bizim buradaki amacımız depreme hazırlık ve afet konularıyla ilgili bilinçlilik oluşturmak, ne kadar hayati bir önem olduğunu vurgulamak adına bu tatbikatı burada Silivri Belediye'mizin SAK ekipleriyle birlikte gerçekleştiriyoruz. Sizlerin de bildiği üzere ülkemizde sık sık deprem, sel baskınları, yangınlar gibi birçok doğal afetle karşı karşıya kalıyoruz. Hatırlarsınız daha bir yıl geçti. 6 Şubat'ta yaşanan büyük depremi. Ben Hatay'daydım. Oradaki yıkıcı, oradaki içler acısı durumu gördük. Ve oradaki acıların tekrar yaşanmaması adına hem ilçemizde hem ülkemizde yaşanmaması adına ben bir ilçe belediyesi başkanı olarak, bir yerel yönetici olarak bu çalışmaya bundan sonraki süreçte de her zaman hazır olduğumu bilmenizi istiyorum.